Arkadaşlar merhaba. Bugün iki yufka ile şipşak tava böreği yapacağız. E, yufkası küçük olanlar üç yufka kullanabilirler. Eğer yufkanız büyükse iki yufka yeterli gelecektir. E, harcım için bir çay bardağı süt, yarım çay bardağı zeytinyağı, azıcık tuz ve yumurta kullanıyorum. Güzelce çırpıyorum harcımı. Ardından yufkalarımı ve tavamı alıyorum. Alta büyük bir yufka seriyorum. Ardından kat kat sosumu sürerek yufkalarımı yerleştiriyorum. Yufkalarımı parçalayarak yerleştiriyorum aralara. Ben arasına peynir, kuru soğan ve taze soğan ekliyorum. Siz dilerseniz kıymalı ya da ıspanaklı peynirli de çok güzel oluyor, soğanlı, patatesli, nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Katlarım hazır olduktan sonra böreğimin altına sıvı yağımı da koyup kapağını kapatıyorum. Pişmesi için kısık ateşe bırakıyorum. Altı güzelce kızardıktan sonra bir kapak yardımıyla yağını süzüp ters çeviriyorum. Diğer tarafını da güzelce kızarması için kısık ateşte diğer tarafını da pişiriyorum. Ardından böreğim hazır oluyor. on dakikada hazırlayabileceğiniz bir börek diyebiliriz. Kahvaltılar için arkadaşlarınız geldiğinde hemen tavada şipşak gayet ideal oluyor. Ben arkadaşlarım için kahvaltı sofrasına hazırladım bu böreği. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.